She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Hadi hadi.
Hadi. Spoiler verme ya. Ayna gel. Taksiye mi derlendiler?
Ha paketçi ona vuruyordu.
O da paket taksi. Ama kardeş sen nereden gidiyorsun amına koyayım ya?
Burada bence motorcu haklı, hatalı yani. Böyle bir yol gidişi yok ki.
Ya bu adamın sağına bakmaması çok normal yani.
Evet. Adam sağına bakmaz ki ilk başta. Önce sol sonra sağ değil mi zaten?
Ay kardeşim.
Sesi kapatsana abi.
Babası.
Alakasız bayağı.
Ya bir baksana sağına soluna be kardeşim ya. Gözünü seveyim ya. Yola çıkıyor ya. Araba çarpsa var mı bir şey?
Tamam, yola çıkıyorum da yani burası gidiş geliş yolum yani abi.
Ya gidişi burası sanayi kardeşim. Her yerden araba çıkıyor
Ne alaka ya? <laughs> Böyle bir şey de yok yani.
Kafayı yedi millet artık ya. Gerçekten kafayı yedi millet ya.
ya. Var mı bir şey?
Yok bir şey yok abi, sende var mı?
Yok bir şey yok.
O değil, Allah'tan araba maraba diyor.
Araba çarp ya, yoldan karşıdan karşıya geçin. Kornaya basamadım. Neyse sende bir şey yoksa problem
O hatasını biliyor da
Ne bir şey
yok.
anlık refleks o, korkmuştur belki çarptı diye.
yapmak istedim.
Geçeceğiz karşıya da arabalar durmuyor ki. Ulan bu yolda sağına soluna bakmadan karşıya geçilir mi ya?
Aa, böyle bir giriş yok.
Oha. Ne yapıyorsun sen la? Bu değil bak mesela benim bu korktuğum bu. Anladın mı? Sen böyle sürerken bir tane piç yüzünden senin hayatın direkt iptal ya.
E tabi lan o zaten orası öyle motorda.
Oğlum iyi dayanmış yine, iyi durmuş.
Ben istiyorum diyorum da hep şey diyorum oğlum yani Türkiye'de motor çok riskli iş.
Çok zor ya.
Dur lan! Dur lan!
Ama oğlum o korku çok farklı bir şey ya.
Direkt adrenalin.
Ne yapıyorsun lan sen? Çek sağa! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek!
Adam bir de kaçıyor lan.
Çek sağa! Sağa çek!
Motorcudan kaçamaz ki.
Çek lan sağa! Sağa çek lan!
Ölür bu arada, cidden ölür ya.
Delirdi motorcu, delirdi.
Sağa çek! Sağa çek! Sana diyorum! Sağa çek! Sağa çekiyorsun! Sağa çek! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek! Ya çek sağa ya da arabanı dağıtırım ilk sıkışıklıkta. Çek sağa! Çek sağa! Çek sağa! Oyuncak mı lan bu? Oyuncak mı lan bu?
Haklı ya.
Oyuncak mı lan bu? Çek sağa! Tutanağı tutacağız! Çek sağa! Çek sağa! Çek! Düz yolda çarptı beni, geberiyordum! Çek sağa! Yok! Şikayetçi olacağım. Bu iş böyle olmaz.
Gel bayan.
Düz yolda öldürdü beni.
Adam da atartmıyor lan.
Çeksin sağa. Şikayetçi olacağım.
Ne lan?
Gidiyorum tamam. Çok bağırdım.
Allah Allah.
Adam ölüyordu amına koyayım.
Hepinizden şikayetçi.
Kendisine olsa var ya saldırır lan.
Ya şimdi burada şöyle bir denklem var.
Adam döveceğim demiyor ki sadece. <clears throat> Tutanak tutacağım diyor.
Şimdi bak, hayır hayır, olayı şöyle empatisini yap yine. Sen yoldasın, gidiyorsun.
Kadın azar çekiyor.
Bir tane kadın var arabada. Bir motorcu delirmiş gibi bağırıyor. Çek sağa, dövecekmiş gibi. Onu çevrede olayı bilmeyen ya da yaşamadığı için, onun ne yaşadığını bilmediği için, sinirli olduğu için diğer insanlar da kadını korumak için aşağı iniyor.
Öncesini bilmiyor.
Hani bu şey muhabbeti. Kadına şiddet olduğu zaman müdahale etme arzusu var ya.
Aynen öyle.
Orada bir değişik bir denklem oluşuyor işte. Ama şey de çok agresif. Motorcu da haklı agresif olmasında. Ama bir noktada da tabii öldürecekmiş gibi, dövecekmiş gibi bağırdığı için de diğerleri de kadın o yani. Kadın olması bir şey değiştirmez yazanlar var ya. İşte o aşırı yüksek volüm işi biraz değiştiriyor.
Öncesini bilmiyorlar işte.
Buradaki sıkıntı şey zaten. Yani gelenlerin daha olayı analiz etmeden doğrudan orospu çocuğu, kadın o falan diye yükselmesi. Orada önemli olan sakinleştirmek. Dur baba, bir sakin ol. Dur yani kadın erkek muhabbeti değil bu. Önce o adamı sakinleştirmek lazım.
Neredesin oğlum ya? Saat kaç?
Kamera o şekilde rahatsız etmiyor mu beyefendi? Tamam da baş üstünde olur mu?
Ya buraya koyacaktım. Tutmaz diye, rüzgardan düşer diye. Ama burası daha iyi geldi bana.
Kamerasını şuraya koymuş. Orayın da öyle.
Niye ne oluyor orada olunca?
Rahatsız etmiyor diyor.
He.
Çıkartayım mı?
Kayıtta mı?
Evet.
<laughs>
Tamam mı? Kolay gelsin.
Sen daha gitmemişsin.
Anca.
Ama motorcu hatalı burada ya.
Bir dakika dur.
Gel mi arayacağım?
Sinyal de değil. Zaten sinyali gösteriyor, sinyali yok diye. Bu şey durumu. Hani bir anda fark edersin, kırarsın ya. Arkadaşlar böyle durumlarda sinyal falan önemli değil. Sinyali kes. Burada bana sorarsan yanlış da söylüyor olabilirim.
Şerit olarak.
Motorcunun bu araya girmemesi lazım abi. Yani o önündeki arabayı takip edecek bir şekilde. Araya girdim işte bunlar yaşanabiliyor.
Hatanın büyüğü burada muhtemelen motorcudadır zaten.
Motorda aynen.
Çok bir şey olmamıştır bu.
Ya abi niye bakmıyorsun?
Abi niye bakmıyorsun değil çok...
Bende bir şey yok da. Sende var mı? Niye sinyal vermiyorsun? Ya yapma böyle şeyler. Hadi Allah'a emanet ol.
Geliyor. <laughs>
Bir şey yok. Daha yeni aldım ha. Noter işlemleri daha yeni başlattık.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah.
Yani yok görünüyor ya.
Ulan ya.
Eyvallah.
Keşke ulan en büyük mevzular sokaklarda şöyle olsa ya.
Hadi. Ha? Yok yok.
Balık çırpınıyor hala. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar akvaryumda balık kayboldu ya.
La bugün oturuyorduk, cıp cıp ses geldi.
Cuk diye bir ses geldi. Aradık, balık da yok.
Balık yok.
Akvaryum içinde de yok.
Şimşek de yok.
Aha yolun ortasında biri düştü. Motorcu düştü. Aa arabaya patlattı galiba. Durayım mı? Patlattı vallahi köşeden. Atla bakalım sen. Ben şu köşeyi çekeyim motoru.
Hacım sen kapatmışsın geliyor. Nasıl geliyorsun sen burada öyle?
Abi olan olmuş zaten.
O zaman tamam, bağırmadan konuş benimle.
Bak iki tane çocuğum var benim arabamda, daha yırtılıyorum burada.
O ezilecekti lan.
Dikkat. Şşt, şşt, sakin ol.
Tam şuraya bak.
Tamam bir sakin ol ama bak bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım kardeş? Bak benim de çoluğum çocuğum var arabada.
Tamam tamam sakin. Şşş, bağırma sen de.
Ablacığım bir karıştırma ortalığı, bir dur ya.
Var mı sende bir şey? Sadece oranda mı var? Elinde kolunda var mı bir şey? Tamam bir şey yok. Tutanak tutacaksanız fotoğrafını çek. Tutmayacaksan motoru kaldırıp çekelim kenarıya. Tutanak tutacak mısınız?
Çağır trafiği gelsin ya. Benim sıkıntım yok. Motor yandan vurdu abi.
Sende bir şey yok herhalde. Bir şey kırılmış.
Arabada çocuk var diyorum, çocuk.
Evet.
Çocuk var diyorum. Dur çocuğa bakayım, daha yırtınıyor kendi kafasını.
Ne dedi?
Çocuk var diyorum diyor, o daha yırtınıyor diyor.
Baba.
Çektin mi fotoğrafı? Motoru kaldıralım oradan. Motoru kaldıralım oradan. Ayaklık kırılmış.
Görmedik ki nasıl kaza olduğunu.
Oo, GG abi, motor patlamış. Bak bak kafaya bak. Kafadan gitmiş zaten bu.
Ne güzel moral veriyorsun ya.
Dikmelere bak, dikme gitmiş motorda.
Oğlum bitmiş bu. Sat, bırak burada bunu.
<laughs> Kardeşim pert bu lan.
Anasını sikirmiş motorun ya. Bırak bırak.
Nerede kalsın? Nerede kalsın?
Nerede çocuk? Motorun sahibi nerede? Motoru bıraktı gitti mi çocuk?
Ehliyet falan mı yoktu lan?
Nerede lan motorun sahibi?
<laughs> Motor sahibi yok.
Aa! <laughs>
Bitmiş bu ya.
Kaza yaptım gel.
Motor pert. Çekil oradan. Aha.
Ya sinyal minyal yok. Birden döndü önüme.
Hayır olur mu? Sinyal vermese nasıl dönecek?
Sen ne yap biliyor musun?
Ha burada
Ha, adam kaskı çıkartınca tanımamışlar amına koyayım.
Trafiği ara. Böyle yaralandığını da söyle. Onlar kendi tutanak tutar ondan sonra. Yaralanmalı kaza vardı. Kaza yaptık dersen gelmez. Yaralanmalı vardı.
Ya motorun anası sikildi, her yeri gitti ya.
herhalde müzik koymuş.
Tamam Maldıcan'ın yongası diyorsun. Bak onun da kızı arkadaydı. Sinyal, bak ben karşıdan geliyorum. Sinyalini verdi dönüyordu gülüm.
Ya zaten kamera falan vardır. Sen ara 112. Gelsin tutanağını tutsun.
O da olurdu yani şu an burada.
Ablacığım bizlik bir şey yok ki.
Eyşan?
Harbi benziyor lan.
Eyşan ne yapıyor orada?
Bunlar başka durdu.
Onlar başka. Vallahi senin burada leşini serer. O şekilde kalkınca birden hani geldi böyle.
Abla ayaküstü tehdit mi etti?
<laughs>
Üç kişiden sağlam dayak yerdiniz dedi ha.
Evet.
3 kişiyi de yerdi dedi yani.
Arada biz dayak yiyeceğiz.
Karşımda. Geç hadi dur bir geç. Geçsin dur bir. Tamam geç hadi. Geçtin tamam mı?
İyiyim.
E dur bir geçtin. Şimdi ışık bekliyorum bro. Niye beni sıkıştırıyorsun arkadan? Sen de beni niye sıkıştırıyorsunuz? Geçtim geride geri. Geçtim sizi tekrar. Trafik var zaten, mecbur bekleyeceksiniz. Allah'ım ya. Ben biliyorum onların böyle duracağını. Arkadan boşuna sıkıştırıyor insan. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah'ım bu nedir ya?
O verdi. Acaba verdi mi?
Eyvallah.
Ha, eyvallah.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, aynama vuruyorsun.
Hala anlayamıyorum bu yolu ya.
Yok sıkıştırıyorsun.
Neyi?
Ya sağını bakmak zorunluluğu yok ki orada.
Ya oğlum bak. Normalde motorcular yine kızacak ama motorlunun buradan gitmemesi lazım abi zaten. Ama memlekette şerit mantığı da olmadığı için yani motorcular da orada haklı. Adamlara soldan gidemezsin, ortadan gidemezsin, şuradan gidemezsin diyorlar. Bu adamlar da bir yerden sıyrılmak istiyor bir noktada. Ama birinin de sürekli aynayı kontrol etmesi gibi bir...
Sağını kontrol etmezsin ki.
Ya ben de böyle bir yolda giderken önüm boşken böyle bakarım yani. Ama ortalarım sağda kaymam böyle. Ama dalabiliyor insan bazen yani. Bende de oluyor.
Tabii bakmayabilirsin abi orada sağ şeride. Çünkü araba gelmeyeceğini biliyorsun yani sağdan.
Abi motor kullanıyorsan en çok sen dikkat edeceksin abi. Başka çaresi yok bunun.
Tehlikeli ya.
Haklı falan değil abi. O şeritler motorlar araçlar için yapılmış. Hepsi o şeritleri kullanmak zorunda. Şeridin dışında gideyim. Dur lan ne demiş? Oradan buradan geçeyim aynaya bakmak zorundasın yok ya. Ha sen motorculara yükseliyorsun.
Tamam da işte onların da dediği şeritten gidince de bize saldırıyorlar ama.
İşte o da aynen o da ortadan gittiği zaman arkadan kornaya basıyor. Sen motorsun çek lan sağa diyor. Git soldan diyor araya gir diyor. Yani genel yapıda sıkıntı var amına koyayım. Ne diyorsun grep konu? Grep <laughs> götüm götüm grep gitti.
Ben bilmiyorum abi. Ben şerit muhabbetini Antalya'da sizden öğrendim.
Nasıl ya?
Ben arabayı kullanırken de şerit takip etmiyordum ki siz söylettiniz.
Allah Allah.
<laughs> Ama kimseyle de kaza maza yapmıyorum. Yavaş kullanıyorum ben.
Allah delilik ya. Bu ne ya?
So what's so bad? What's so fucking bad?